Merhaba arkadaşlar, keyfiniz bol olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni aboneler de gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Beğeni ve yorum yapan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Desteğiniz için ellerinize sağlık arkadaşlar. Şimdi bu çiçek hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü geçen videoda ben bu çiçeği pentas diye aldığımı söylemiştim. Ama pentas değil, yaprakları pentasa çok benziyor. Çiçekle alakası yok. Bakın çiçeği de bu şekilde. Ve ben bu çiçeği araştırdım ama çok farklı bir isimle karşılaştım. Çok da beğeniyorum bu çiçeği. Şu an tohum veriyor sürekli ve beni hiç çiçeksiz bırakmadı. Şöyle çiçeklerini size yine komple göstereyim. Bakın ne güzel açmış durumda. Ya belki İstanbul'da, İzmir'de ya da diğer illerde vardır bu çiçekten ama ben Gaziantep'te ilk defa denk geldim. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, terastayım. Çocuklara da ne kadar sessiz olun da desem dışarıda oyun oynuyorlar. Onlar da haklı çocuklar. Yani kusura bakmayın ses için ama benim sesimi alıyorsunuzdur umarım. Çünkü bir tane üye de şey yazmıştı, kavga oluyor galiba orada diye. Kavga değil, bu çocuklar <laughs> işte böyle çok sesliler. Neyse, gelelim çiçeğe. Evet, görüyorsunuz değil mi çiçeğin formatını, ne kadar hoş, ne kadar güzel, çok farklı. Umarım siz de bulursunuz bu çiçekten. Şu an ben tohumları biriktiriyorum. Hani ola ki kışı atlatamazsa tohumdan üretime geçireceğim. Siz de ama bir yerde denk gelirseniz mutlaka alın. Ben çok beğendim. Bir de bunun eflatunu var. Belki başka renkleri de vardır. Ha, bu arada ben ismini söyledim mi bilmiyorum. Söylemediysem söyleyeyim. CUPHEA ismi. CUPHEA arkadaşlar. Belki de var sizde ve siz de bilmiyorsunuz ismini. Bakımı olarak bakım bilgisi hakkında hiçbir fikrim yok. Şu anda kendim zaten çiçek bilgim dahilinde bakıyorum. Yaprak formatına göre, su ihtiyacına göre değerlendirdim ama kışı geçiririm onu bilmiyorum sadece. O zaman da zaten size kupeyaların bakım bilgisini de veririm. Belki Türkiye genelinde de çoğalan bir tür olur zaten. Herkes de mevcut olur. Herkes de merak eder. O zaman bakım bilgisine ihtiyaç duyarlar. Evet, CUPHEA bitkisi böyle. Siz de kupeyalarla tanışın istedim. Ben de yeni öğrendim. Siz de öğrenmiş oldunuz. Görürseniz mutlaka ama almanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, sağlıkla kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günleriniz olsun.